Arkadaşlar, şimdi New York'ta otomobil şovuna geldik. Otomobil fuarına. Bakın burada Jeep marka arabaların off-road standartlarında tur yapıyorsunuz. Buna girdim. Birazdan şu arabalardan bir tanesine binip ufak bir tur yapacağız. Ve bineceğiz. Şöyle bir sıra var. Bu sırada bekleyip e-mailinizi falan verdikten sonra sizi burada bekletiyorlar. Yaklaşık bir 10 dakikadır bekliyorum. Sanırım bir 10 dakika daha bekleyip sıra bize gelecek. Böyle bir durum var. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Evet arkadaşlar, jipe bindik. Şu an jipte gidiyoruz. Bakın. Şu şeye bakın ya. Çok acayip bir şey. Evet, offshore yapıyoruz. Offshore. <laughs> Tam da istediğimiz. Abi bak gelene bak, öndekine bak, öndekine.
Smarty, used to wanna study. Now she poppin' Addy. She at all the party. She in love with Rihanna. She just did her body. She in love with Sosa. Girl, you such a thotty. Hey, Souls, baby.
Evet, şimdi buraya çıkıyoruz.
<laughs> I drive the Addy, she at all the party.
Wow!
Tito with 300, showing off her body. She in love with Sosa, girl, you such a thotty.
Yeah.
Hey, money on my mind, I'm racking my brain. Got the little palace.